Eğer hiçbiri değilse bunu kim yaptı? Babam mı?
Hı?
Bayan Thakur mu? Annem mi? Hayır. Olamaz. Peki büyük annem olabilir mi? Onun da bunu yapabileceğini sanmıyorum. O her şeyi yüzüme söyler. Biliyor musun Tapu? Evlenmeden önce büyük annem benimle konuşmaya geldi. Ve seni en çok ikimizin sevdiğini söyledi bana. Düşünebiliyor musun? Büyükanne seni çok seviyor Tapu. Senin için her şeyi yapabilir. Bu zamana kadar da yaptı. Ama bu işle kesinlikle bir ilgisi yok. O gün bana dedi ki, eğer Vanş'la evlenirsen Veer'in yengesi olmuş olursun. Ve Veer'le Tapu boşanmazlar. Vanş da benim evliliğimi bozacak bir şey yapmaz. Böyle bir kötülüğü kim yapmış olabilir? Geriye sadece iki isim kalıyor. Biri Ichcha. Ama olamaz.
Çünkü bu benim yazım değil. O zaman bu yazı senin mi? Bu evlilik, bu karmaşa, bu acı. Her şey senin başının altından çıkıyor. Öyle değil mi? Bunu sen yazdın. Bu senin el yazın. Artık eminim. Bunu ancak sen yaparsın Tapu, biliyorum. Bunlar senin düşüncelerin. Bunu sen yazmışsın. Doğruyu söylesene bana. Neden benim mektubumu değiştirdin? Söylesene, neden yaptın böyle bir şeyi? Niye Tapu? Niye yaptın bunu? Niye? Niye Tapu, niye? E konuşsana, neden yaptın bunu bana? Amacın neydi söyle. Neden yaptın?
O mektubu ben yazmadım Ichcha. Vanş abiyle yakınlaştıkça ona benzemeye başlamışsın.
Beni anlamayacağını çok iyi biliyordum. Üstelik Vanş eminim böyle bir durumda seni savunurdu. Senin yazdığına inanmazdı. Bu mektup bir köşeye atılmıştı. Bundan bile şüphelenmedi. Defalarca okudum. Tekrar tekrar baktım. Her kelimesi sana ait.
Tapu, ben senin el yazını nasıl unutabilirim ki? Değil mi? Senin her sözün, her harfin çocukluktan beri beynime kazınmış. O sayfa senin elinden çıkmış. Ben senin dostundum. Bu mektubun her kelimesi sen kokuyor. Ben senin en ufak yazım hatanı bile tanırım. Bunu bilmiyor musun? Bu senin el yazın. Annenle baban bile tanımayabilir ama ben tanırım Tapu. Senin her doğrunu, her yanlışını bilirim ben. O yüzden söyle bana, neden bunu yaptın? Niye değiştirdin mektubu? Neden yaptın söyle. Konuşsana Tapu, hadi. Söyle. Konuş Tapu. Niye yaptın bunu söyle bana. Neden gerçekleri değiştirdiğini söyle bana Tapu. Söyle.
Evet! Mektubu ben değiştirdim. O sayfayı ben yazdım. Ben yazdım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।